Ama bu ne ya? Şuna girelim bakalım nasıl oluyor. Buna başlayalım. Lan! Ne oluyor? Tek attı.
Bugüne kadar olamayacağım. Sen gidersin.
Ha, görevimiz herhalde avlanmak.
İyi dersler canım.
Buna da tek attık. Yuh.
Sen nereye gitsin?
Yüz canlı olan şeyi tek atıyoruz. Yuh.
Bırakmıştım. İş arıyordum ya.
Yuh.
Çağırıyorlar beni.
Sana mamut. Mamut sana kırk atarız lan. Oha, buna da tek attık.
Hadi gel buradan kadar yürüyelim beraber.
Kocaman mamuta tek attık resmen ya. At. Unicornmuş. Lan yine öldü, yine öldü. Bu nasıl bir şey ya? Hipopotam mı bu? Lan yine öldü. Böyle bir şey mi var? Her şeyi tek atıyoruz ha. Aha. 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 Lan buna da tek attık. Nasıl oluyor bu? Ejderha gelse ona tek atarız. Ana ejderha gelse dedim, ejderha geldi. Sana kaç atacağız abi? Beş. Beş attık. Lan son vuruştu be. Hadi bir daha yapalım o zaman. Son vuruş. Aha da beş attık sanırım.
Şey zaten alırım.
Kaç attık arkadaşlar? Sen git. Aa, goril geldi lan, bu kaç öder? Kaç öder buna?
Tesbihim hangisiymiş bu?
Hoppa, çok.
Benimki
Headshot çeksek daha iyi değil mi? Ulan mal, ne üzerime atlıyorsun? Hadi gel. Bakalım bu neymiş? Değirmeni seçtim. Sen gel.
İstiyorum.
yirmi beş.
Lan ne olsaydı bir uyuyamazdım, takardım kafaya.
Hadi bakalım. yirmi, yirmi beş. yirmi, yirmi iki. Oh. yirmi iki bayağı iyi. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi üç. Git hem git. Grif olmuş. Pegasus. yirmi.
Nereye gidiyorsun sen?
Hediyeyi açmak için hadi bakalım.
Nereye gidiyorsun dedim sana.
Sokak ortasında
Sen karışma lütfen. Cevap ver bana.
Ben kötü bir şey yapmadım gerçekten.
Söyle.
Benim iş. Hadi bakalım. yirmi üç, yirmi dört, yirmi dört. Hedef one. Giant. Bak bu dev. Giant diyor yani dev. Yani dev. Yani dev anladınız mı? Yani dev. Beni sinirlendirmeyin lan. Bunu tek gözlü goril demeyin. Veya mağara adamı demeyin. Bu dev. Beni sinirlendirmeyin. E birleştirecek hiçbir şey yok. Silebiliyor musun? Ne gelecek? Aa bunlar benim birleştiriyoruz. yirmi iki, yirmi üç yok. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş Pegasus. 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 beş, yirmi altı, yirmi altı, yirmi altı ne ya? yirmi dört. Al. Tek başladım. Ve kertenkele, senin burada ne işin var? Ben bunları nasıl yeneyim? Bunlar kılıç kılıç değil mi? Vahşi kılıç iş değil mi? Bunlar bana tek atar, anasını satayım. Neyse. Hadi bak. Öldü. Ay baba tam ya geldi. Gel lan, ne yapabileceğim? Ne yapabileceğim? Oha. Bayağı bir atmışız. Gel bakayım ya. altmış. elli sekiz. elli beş. Bak sakın atlama. Atlama! Aa dikenli bu.